Gündüz vakti aşk sokağında fenerler yanıyor. İçimde belli belirsiz kordan bir volkan patlıyor. Bak, aha tam, tam şuram yokluğunda acıyor. Artık ne geceleri kapanır gözüm, ne de senle güler yüzüm. Dağların karlı yamaçlarında aradım seni. Tarihimde bin ah ile bin cefa ekli. Gel desem hangi tarafıma çöker acın? Seni unutmak mı? Kim bilir? Belki yarın, belki yarın.